Hey! Ben kıyafetinin altından atleti gözüken YouTuber. Bugün sizlerle birlikte Among Us'taki değişik ölüm animasyonlarını izleyeceğiz. Bak, animasyon ama ölüm animasyonu. Bu son zamanlarda popüler, sürekli Instagram'da falan da karşıma çıkıyor. Ve keşke oyunda da olsa diyeceğimiz animasyonlar. Aşırı güzel. Sinek mi lan o? Konuşuyorum. Bölüyor beni ya. Düşman diğer YouTuber'lar bu. Diğer YouTuber'lara dislike, bana like. Like demişken bu videoda sizden elli bin like atarsanız, atmazsınız ama yine de bekliyorum. Hadi bakayım. <laughs> Among Us çok sevildiği için şu aralar sık sık atmaya çalışıyorum. Videoda güzel bir like sayısı bekliyorum. Umarım beğenirsiniz. Kanalıma abone değilseniz hala aşağıdan abone olursanız çok sevinirim ve bildirimleri açarak yeni videolardan anında haberdar olabilirsiniz. Neredeyse her gün video atıyoruz. Animasyona böyle animasyonlar. Hızlı hızlı geçiyor ama.
Cut G.
Baya baya hızlı geçiyor, o yüzden o hızını yavaşlatacağım. Baya hızlı geçiyor. Anlaşa anlayamıyorum. Sıkarak öldürdü.
Like it.
Ölüm animasyonları, hani öld imposter tarafından öldürüldüğün zaman çıkan animasyonlar var ya, o animasyonların farklı versiyonları. Keşke oyunda da olsun, olsa diyeceğimiz animasyonlar. Bak şöyle bir animasyon yapıyor şimdi bak.
Cut G.
Bım. Şırınga basıp hava basıp uçurtuyor. Tabi yavaş olduğu için biraz fazla yavaş oldu galiba. Şöyle yapalım. Boyun kırma animasyonu. Bıçak takıyor. Oğlum çok iyi lan. Oğlum çok iyi. Vent'ten çıkma animasyonu çok iyi. Bak bak bak. Aşırı iyi. Keşke olsa oyunda. Çık hemen bak. Vent'e çıkıyorsun, basıyorsun, çıkıyorsun. Hemen direkt böyle öldürse. Çok iyi lan. Teleport animasyonu. <laughs> Yarısını teleportladı. O neydi lan? Minecraft damage animasyonu.
Like it cut G.
Çok hızlı ilerliyorlar. <laughs> Epic music plays.
I like it cut G.
I like a cut. Bu ne bilmiyorum. <laughs> Ben çıktım. Geçelim. Oo, Thanos animasyonu. Çok iyi değil mi? Oyunda olmasını isteyeceğimiz bir animasyon değil. Çok iyi değil mi? Sarılıyor. Sevgi animasyonu. Sevgisiyle öldürecek bak. <laughs> Aga be. Neyse, sevgin yarıya bölündü diyelim. <laughs> Haha. What? Kim bunu? Çok iyi ve aşırı iyi. Hadouken!
Keşke oyunda olsa diyeceğim animasyonlar var burada. Kuru bak küçüğüyle geldi. Bak bak. <laughs> Küçükler, aa, küçük petler çok işe yarıyor. Ki işe yaramıyor daha doğrusu, işe yarasa. İlki neydi bilmiyorum. <laughs> Kendini patlatıyor. <laughs> Creeper. Yiyecek mi onu? What? <laughs> Bir de geğiriyor, güzelmiş. Bazuka mı lan o? Ruhsatlı mı o? Hı? <laughs> İkisi de tabi tabi bu animasyon riskliydi. Çağ taktı, bunları gördük. Bak. Geliyor geliyor geliyor. Henry saldır. <laughs> Stresten good boy. İyi çocuk, aferin aferin. Oo, M L G Pro Plays.
お前はもう死んでいる。
No shindeyu. Nani? <laughs> Yine mi? Among Us. Bu arada bir dakika. Bazı insanlar oyunun ismini yanlış telaffuz ediyor. Among Us değil, Among Us. Bakın Among değil. Lütfen şunu düzgün telaffuz edin. Yani İngilizce doğru telaffuz edeyim derken işin bokunu çıkartıyorsunuz. Among Us, Among değil. <laughs> Gıcıklığına yorumlara E ile Among Us yazacaksınız değil mi? <laughs>
Among Us.
Bak.
Parmi nous.
Parmi nous mu? <laughs> Fransız ölümü. Ekmekle vuruyor. Güzel güzel, sevdim. Help, yardım edin, yardım edin. <laughs> Vuramıyorum çünkü dikkatim dağıldı. Arka. <laughs> Güzelmiş. Bak şimdi dur, animasyonları gör bak. Bunlar değil. Bunlar, bunlar zaten oyun içi. Hadi gel. Heh, bu mesela. <laughs> Patladı, okey. Vinç mi lan o? Vinç mi? Vinç, vinç mi bu? Ne bu? O ne lan? İş makinesi. Vinç değil de iş makinesi. Bir şey işte, asfalt makinesi.
Oy, içine geçti. <laughs> Bıçaklar, bıç saldırısı. Ho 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 ho. <laughs> Quicksilver gibi yani yavaşlıyormuş zaman. Sırada Among Us'taki tüm petlerin, hani yanımızda gezdirdiğimiz küçük halimiz, e, uzaylı falan var ya, onların siz ölürkenki animasyonları. Nasıl görünüyorlar? Bak, bak, bak hepsini, hepsini tek tek yapıyor ve öldükten sonra ne, ne hale geliyor böyle. Ne, ya yazık ya. Mini crewmate. <gasps> Bu çok üzücü bu ya. Bu çok üzücü ya. Çok üzücü. Köpek. Köpekleri güzel, gerçekçi gibi olmuş böyle, kulağı şöyle düşüyor ya. Henry Stickmin. Ölünce ne yapıyor? Ağlıyor la, yazık la aga be. <laughs> Ya çok sevimliler ya. Hamster. Hamster niye küre içinde ki ya? Niye küre? Kaç, ha, kaçmaya çalışıyor falan. Korkudan kafayı yiyor. Neredeyim ben? Hı, sahibim nerede? Kimim ben? Wall-E. Wall-E. Çok seviyorum Wall-E animasyonunu. Wall-E daha güzelmiş lan. Işığı sönüp yanıp sönüyor. Aga, şa- Wall-E filmini izlediyseniz şarjı bittiği zaman Wall-E'nin, yani şarj olmaz öyle bir sahne vardı. Şarj oluyordu galiba, öyle bir şeydi. Işığı yanıp sönmesi gibi bir sahne oluyordu. Benim hatırladığım kadarıyla çok uzun süre önce izlemiştim. Onu oyuna uyarlamaları güzel olmuş. O yüzden o yüzden ışığı yanıp sönüyor. U F O. U F O çok U F O'nun korkuyor olması falan çok saçma. U F O bence çok en en kötü pet. Ellie Stickman. Ellie yerde yatıyor. Lanet olsun. Bad Crab. Korkuyor yazık. Bu direkt öyle, öyle yok oldu bu. Bu şey Half-Life'daki şey. Half-Life'daki canavar diyeyim, öyle anlatayım, nasıl anlatacağım bilmiyorum. Yerde yapışıyor, nefes alıyor ama nefes alıp vermesini koymaları da il- il- ilginç bir detay olmuş. Güzel. Sıradakine bakalım ama video kalitesi pek iyi değil, o yüzden kusura bakmayın. Bıçakla kesiyor. Olabilir mi işte aslında? Işıkla şey yapıyor. Tamam. Gözünden ışık çıkıyor. Ayağıyla eziyor. Bu güzelmişti. Hediye. Aa, hediye mi patlıyor? E işte. Basit animasyonlar yapmış. Korkuyor. Korkuda eceliyle ölüyor. YouTube çek, o güzelmiş. O iyiymiş bak. YouTube şey olması böyle. Yutuyor, kemiğini çıkarması falan iyiymiş bak.
Lazer, elindeki lazer. Hmm, kafadan çıkması daha iyiydi. Saate basıp dokuz kilo düşüyor. Aa, zehirlen. Oyun içi animasyonların, ölüm animasyonlarının bu kadar az olması ho- yani hoşuma gitmiyor. Daha çok olaydı keşke. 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 Daha çok olaydı. Ke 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 keşke. E e e e e. Dö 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 e e. Dö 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 dö. <laughs> Bu çok iyi. Bu, bu favorim. Bu favorim. Bu çok iyiydi. Bu çok iyiydi ya. Bak. Bence bence hepinizin favorisi oydu ben. Kabul edin. En iyisi oydu. İkiye böldü. O neydi lan? Bu en iyisiydi. Buna bayıldım. <laughs> Kemiğinin dışarı çıkması falan poposuna vurup da. Naruto değil mi lan bu? Bayağı Naruto karakterine büründü. Böyle öldü. O da bir, bir Naruto gibi bir şeyin ama bilmiyorum. Animeleri çok takip etmiyorum o yüzden. Death Note. <laughs> Death Note'un şeyi, nota, nota ismini yazıyor, öyle ölüyor. Filmlerden yapmışlar. Bu şey One Punch. One Punch da öyle bir şey. Çok iyi lan. <laughs> Brezilya'ya gönderiyor. Teleportluyor mu? Ne yapıyor lan? Dur. <laughs> Uno. <laughs> Pokemon. Kırıyor sonra. İçine giriyor. Şişmanlatıyor. İlginç. O ne lan? No. <laughs> Dur sen rahat ol, ben kendimi öldürürüm. <laughs> Sandviç yaptı. Okey. <laughs> Levyeyle. Undertale değil mi la o? Aynı Under Undertale'da Sans bu değil mi? Evet. Pizza, şey, hamburger time. Fight. Zihin gücüyle yok et onu. Ya. What?
Wow. iki artı iki dört. Oo, beyin beyni aşırı yüklemekten patladı. Okey. <laughs> Hey. Yemek zamanı mı? Aynen, yemek zamanı. Bıçak ye bakayım. Afiyet olsun. <laughs> İşeme zamanı. Skadoosh. Bir şey. Kung Fu Panda.
Dramatic entrance.
Aa, bak orada şey.
Dramatic entrance.
Orada evlenme teklif edildiğini zannediyor. Oo. <laughs> İçinden çıktı. Aşırı müzikten kafa patladı. Ya çok sevimli. Bak çocuğa bak şimdi. <laughs> Diye. Oo. Dur bıçaklayacak. <laughs> What? What? Benim çocuklarım var çok fazla. <laughs> Al, kahretsin. Kendi kendime oylarım yeter. Bırakın beni. Birisi imposter'dı. Ne oluyor lan? Pi- pizza pizza pizzanın adamı yedi nerede görülmüş? He, Süper Mario. <laughs> Hep Süper Mario itemleri. Al bakayım. <laughs> Benim beyin iptal, dur. Dur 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 dur. Çok fazla animasyon gördüm. Beyin iptal benim, bekle. Beyin iptal, bir oyun Among Us girelim iyice. Kafa gidik benim. Çok fazla ölüm animasyonu gördüm, artık seçemiyorum. Bu arada söylemem gereken bir şey var. Ama bu videoda söylemeyeceğim. <laughs> Merak edin. <laughs> Çünkü bu videoda söylemesi söylemem saçma olacak. Bir sonra bir başka bir videonun konusu o yüzden. Sivrisinek var beyler.
Öldürdüm. <laughs> Burada. Resmen hayvan katletti şerefsiz. Gidiyorum ben zaten, yoruldum. Oyundan da şey alamadım. Randıman alamadım çünkü sivrisinek öldü. Umarım beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz aşağıda videoyu beğenerek bunu destek olabilirsiniz. Ve ikincisini istiyorsanız yorumlarda bunu belirtirseniz sevinirim. Hala kanalıma abone değilseniz aşağıdaki abone ol tuşuna basarak yuvarlaktaki abone olabilirsiniz. Ve bildirimleri açarak da yeni videolardan anında haberdar olabilirsiniz. Solda çıkan videolardan sizler için seçtiğim önceki videolarımdan bazılarına bakabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Ben Enes ve çıktım.